Oh. Şansımız varmış, pencere kolay açıldı.
İnşallah kaloriferler yanıyordur baba. Dondum vallahi.
Ne ısın ısın. İstersen ev sahibini kaldırayım, sana bir de sofra kursunlar. Ulan şimdi bir çat. Ulan bir şey düşürdüm, bak bakayım ne düştü. İnşallah uyanmazlar.
Allah, burada biri var.
Lan ne yapıyorsun lan salak? Sıkma şunu, gözüm kamaşıyor yahu. Ver şu feneri bakayım. Bakalım burada neler var. Oo fena değil. Güzel mallar var ha, evde bayağı yüklüymüş. Şşt lan sen ne yapıyorsun lan orada?
Ah, ah, Allah ya.
Ne yapıyorsun lan? Lan bu müzik, radyoyu açmanın sırası mı lan manyak?
Ne yapayım baba? Müzik seti sağlam mı diye bir kontrol edeyim dedim.
Işığı yak da iyice kontrol et bari.
Kolay gelsin beyler. Rahatsız etmiyorum ya.
Ee, estağfurullah, kendi evinizdeymiş gibi şey edin.
Gibi değil. Kendi evimdeyim. Benim evimde sizin ne işiniz var?
Ee, çok yerinde bir soru. Bravo, bravo.
<laughs> Bravo.
Bravo.
Kaldırın ellerinizi.
Ee, hanımefendi, biz hırsız değiliz.
E, doğrudur. E, ben de ev sahibi değilim zaten. Burası da ev değil.
Ee, yok, biz ciddiyiz. Ee, biz hastayız.
Evet evet hastayız. <laughs>
Kafadan mı?
K- komple, e, kafa vücut hep gidik.
Ya.
E, ne oluyor anne? Aa, e, kiminle konuşuyorsun?
İki stand-upçıyla yavrum. Silahınız var mı?
Ne silah teyzeciğim? Bizde su tabancası olacak para bile yok.
Geçin bakayım şuraya. Otur şuraya. Sen de junior hırsız. Polisin numarası kaçtı kızım?
yüz elli beş.
Ulan ne söylüyorsun hıyar?
Kızma çocuğa. O senin gibi kaşar değil. Saf, temiz yürekli bir genç o. <laughs> Alo? Polis imdat mı? Ee, imdat o zaman efendim. Evimde iki tane hırsız var. Hem de baba oğul. Evet, e, etkisiz haldeler efendim. Etkili olan benim çünkü tabanca bende var. E, adresi veriyorum. Zambak Sokak on iki numara. Teşekkür ederim.
Ay anne, e, bıraksaydık gitselerdi. Şimdi polisler de gelecek, ifade falan sabaha bulur ya.
Karışma.
Aa, aa, çok isabetli bir laf ettiniz küçük hanım.
Fark etmez kızım, fark etmez. Zaten uykum kaçtı.
Hoş geldin.
Tiryaki misin?
E, hırsızlığa mı?
Hayır canım, sigaraya.
E, işi bulursak içiyor.
Buyur.
Teşekkür ederim.
Yani sen kendi başını yakmışsın. Şuncacık çocuktan ne istedin Allah aşkına?
Ben ondan bir şey istemedim. Ben bunu okusun diye okula verdim. Okumuyor. Arkadaşlarının kaleminin silgisi falan çalıyor. Kanında var.
Olur mu canım, kanında var. Sen gir çocuğun kanına, ondan sonra da kanında vardı.
Yani yok, ben bunun bir yerine girmedim de. E, beyefendi nerede kocanız?
Çok uzaklarda, çok ırak bir yere gitti.
Aa, Irak'a mı gitti e, savaşa? Canlı kalkan olmuyor.
Öldü benim babam.
Ha, aa, bilmiyordum, başını sağ olsun.
Başım sağ olalı on beş yıl oldu. Kalk kızım, bir kahve yap bana. Tamam. İçer misin?
Ee, zahmet olmasın, isterseniz polisler gelsin hep beraber içelim.
Aman polis her şey olup bittikten sonra gelir. İçer misin?
İ- İçelim.
Hadi hepimize yap kızım. Junior'a da yap. Tamam.
Orta şekerli.
E, efendim e, belli ki iyi bir hanımsınız. Gözlüğünüz de var, okumuş yazmış bir insansınız. E, isterseniz bizi bırakın, biz gidelim.
E, e, kahve yapıyor kız.
E, olsun, biz kahveyi daha münasip bir zamanda gelir içeriz.
E, olmaz olmaz. E, hem polislere ne diyeceğiz gelince?
E, siz onlara söyleyecek bir şey bulursunuz. Artık biz kaçalım.
Hadi biz gidelim.
Gidemezsiniz. Otur. Junior sen de otur.
Oturalım işte baba. İzin vermiyor kadın, ne zorluyorsun ki?
Tuttum seni delikanlı. Mert bir çocuğa benziyorsun. Adın ne?
Necati efendim.
Evet.
Necati. Benim rahmetli kocamın bir arkadaşının ismiydi. Sağ ol yavrum.
Allah rahmet eylesin. Zahmet ettiniz kızım.
Rica ederim, buyurun.
Kaç yaşındasın?
yirmi sekiz efendim.
E, sizinkileri orta şekerli yaptım.
Sağ olun.
Ve bize orta çok bile zahmet etmişsiniz. Sağ olun.
Ah canım yavrum benim. E benim kızla aynı yaştasınız demek ki.
Öyle mi?
Ben mi e, bayan?
Yok ayol, Necati'yi diyorum. Bizim Sema'nın yaşında.
E, aynı zamanda şey yapmışız demek ki sizin rahmetliyle.
Elinize sağlık Sema Hanım. Kahveler çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Her şeyi çok güzel yapar yavrum. Ah, neye yarar efendim, neye yarar? Bahtı güzel olsun.
Anne başlama gene.
E ne var canım? Sohbet ediyoruz işte, konuşuyoruz. Hiç yani inanın bu devrin kızlarına benzemiyor. Sanırsınız ki uzaydan gelmiş. Ayol bütün kızlar çıkıyor sokaklara. Yarı belleri açık, bacaklar açık, çırılçıplak. E kocalar böyle. Bu utangaç, hiçbir şey yapamaz. Çık şöyle biraz salın etrafta diyorum. E dinleyen kim?
Aa, çıktım ya anne.
Çıktığında ne oldu? Çıktı efendim. Salındı, üç tane nişanlı buldu. Ama sonuç sıfır. Üçünden de ayrıldı. Birinci nişanlısında yirmi sekiz Şubat oldu. İkincisinde deprem oldu. Üçüncüsünde de hükümet düştü. Yani üç nişanlısı da biz bu ekonomik krizde evlenemeyiz dediler, çektiler başlarını gittiler.
Evet, e, kısmet, kısmet. İnşallah bakarsınız dördüncüsü olur.
Nerede efendim, nerede? Şimdi de önümüzde savaş var.
Var.
Ya halbuki söyledim.
Evet.
Dedim ki gel çocuğum şuraya oturun. İkiniz beraber şu evde oturun. İki gönül bir olunca samanlık seyran olurmuş dedim.
Ee, Samanlık sizin mi efendim?
Ee, evet, ev bizim.
Ha, güzel samanlığınız var. E, vallahi yani eğer pencereden değil de kapıdan gelmiş olsaydık kızınızı oğluma isterdim.
<laughs> Daha neler baba.
Siz işi şakaya vuruyorsunuz ama... Buyurun beyefendi. <laughs> Ee, benim gözüm gerçekten Necati'yi tuttu.
E, evet benim de e, bu gözüm tutuyor Necati'yi fakat e, işi gücü yok Allah'ın hırsızı.
Canım ileride işi büyütüp hortum işine girer belki. E, bir bankanın içini boşaltır. Hevesini kırmayın çocuğun.
E, ne yani şimdi a, diyelim ki Allah'ın emriyle kızınızı istedim. Verir misiniz yani?
Sema?
Ay bilmem ki, e, biraz acele olmadı mı?
Ne acelesi yavrum, bu zamanda koca buldun sen de bunuyorsun. <laughs> Hem de başımızda bir erkek olur yavrum. <laughs>
E sen bilirsin anne.
Verdim gitti.
Hayda, o zaman biz de aldık gitti. Hadi oğlum koy çuvala.
<laughs> Ay çok esprili değil. Ee, yalnız bir şey söyleyeceğim. Ben Necati'yi iç güveysi alacağım.
E, peki ben ne olacağım? Ben yalnız kaldım o zaman.
E, karınız yok mu?
Ee, yok. Yıllar önce beni terk etti. Ben bir hırsızın karısı olamam dedi gitti.
Vah vah. Ee, neyse canım, arada sırada buraya gelir kalırsınız.
İyi de arada sırada sizi rahatsız etmiş olurum. Hazır gelmişken sizi de kendime alsam.
Ah! Ben rahmetlinin anısını hiç kirletmedim. E, erkeğe tövbeliyim.
Ama canım bu yaştan sonra benim erkekliğimden ne olacak? İstesem de kirletemem ki. Hayır, can yoldaşı olurduk birbirimize.
E, vallahi ne diyeyim bilmem ki.
Aa, evet de anne, evet de.
Ay evet, evet. Ay başımda koca olsun da sinek kadar olsun.
Evet, işte bu kadar. Aa, polis? Po- polis ne olacak?
<laughs> Unutun polisi. Ee, ben sizi korkutmak için yalan söyledim. Aslında polisi aramadım.
İlahi. Efendim, e, uzun bir geceydi. Hadi hanım, biz odamıza çekilelim. Gençleri baş başa bırakalım. Konuşacak şeyleri vardır.
<laughs> Olmaz. Yarın nikah kıyılmadan olmaz. Bu gece sen bu koltukta yatacaksın, oğlun da bu koltukta. Yarın akşam görüşürüz. <laughs>
İyi geceler.
İyi geceler.
Hadi iyi geceler karıcığım. Lan pencereyi sıkı kapat. Hırsız mırsız girmesin, tamam mı?
Tamam baba.
Kısmetimize mani olur.
Bir bakış baktın, kalbimi yaktın, aşkın kemendini boynuma taktın. Bahçende gülüm.